Günaydın. Mis gibi manzarayla size selam vermek istedim. Bildiğiniz üzere İskilip'teyim ve bu videomda İskilip'teki yaptığım şeyleri bölüm bölüm paylaşmak istedim. Burası bizim babaannemizin balkonunun, yani terasının manzarası. Şu an kahvaltı yapacağız ve bugün bir yere davetliyiz ve davette size çok güzel bir şey göstereceğim. Şu an görüyorsunuz iskilip dolması. Ben de ilk gittiğim zamanlar iskilip dolması, iskilip dolması diye anlattıklarında bildiğiniz üzere yaprak sarması gibi bir dolma bekliyordum. Ama çok farklı bir şey. İskilip yöresine ait bu iskilip dolması mevlütlerde, düğünlerde, tüm davetlerde yapılan bir şeydir. Yani geleneksel bir yemek. Tamamen etin buharıyla pişen, hiçbir şekilde su değmeyen bir pirinç pilavı düşünün. Ama çok farklı bir pirinç ve lezzeti de tahmin edeceğiniz üzere odun ateşinde ve hiç su değmeden piştiği için çok farklı oluyor. Şu an biz bir mevlüt davetindeyiz. Biz böyle ailece bir tane yuvarlak masaya oturduk ve e, dolmanın gelmesini bekliyoruz. Öncesinde bir çorba servisi yapılıyor. Daha sonrasında dolma ve sonrasında da un helvası şeklinde devam ediyor. Zaten onları da detaylı şekilde göstereceğim. <laughs> Burada biz e, sabırsızlıkla bekliyoruz. Bayağı acıktık ve bayağı bir uzun bekledik. Birazcık erken gitmişiz haliyle görümceciğim ve kocacığımla birlikte. Şimdi e, bundan bahsetmedim. Sirke salatası var. Aslında dolmayı çok yedirten şey bu sirke salatası. Bildiğiniz cacık değil. Çok farklı, içerisinde sirke falan olan. Ya açıkça söyleyeyim, benim en sevdiğim şey o sirke salatası. Burada da tamamen et suyuyla, o dolmanın suyuyla pişmiş bir şehriye çorbası var. Bildiğiniz şehriye çorbalarından değil kesinlikle. Evet, dolmamız geldi. Bu lenger dedikleri yöresel aynı şekilde. Bir tane kapta geliyor. Kapakları da var. Ee, tamamen açıyorsunuz. Üzerinde zaten lime lime olmuş pamuk gibi bir et ve altında pilav var. Biz böyle ailecek e, yiyoruz ve servisleri de genelde böyle oluyor. Hatta erkekler direkt lengerin içerisinden yiyor. Bayanlar da isterse böyle tabaklarını alıyor. İnşallah bir gün sizin yolunuza düşer ve bu lezzeti tadarsınız. Şimdi tekrardan babaannemin evine geldik. Burası babaannemin terası. Tüm işlerimizi, tüm vaktimizi geçirdiğimiz yer burası aslında. Burada böyle bir tane e, ocaklığı var. Aslında şömine tarzı ama böyle yemeklerin pişirildiği ya da büyük şeylerin yapıldığı yer. Burada çocuklar rahatlıkla oynayabiliyor. Şu an Karen kuşum ve Zeynep kuşum birlikte oturdular. Onlara göre de tam boylarına uygun tabureler var. Onlar da oynuyorlar. Burada da çok güzel bir manzarası var. İskilip Kalesi direkt net bir şekilde görülüyor. Biz şimdi çocuklarla burada oynayacağız. Birlikte vakit geçireceğiz. Diğer yengelerim falan da aşağıdalar. Burası da babaannemin bahçesi. Şu an Zeynep'cim, Karencim ve Efe'ncim'in çok güzel vakit geçirdiği bir anda ölümsüzleştirmek istedim. Çünkü her zaman böyle değiller. Maalesef ki kavga ediyorlar, sürekli birbirlerini ittirmeye çalışıyorlar. Çocuklar olur böyle şeyler. Şimdi onlara böyle hatıra kalsın istedim minnoşlarım.
Babaannemin bahçesinde böyle asma yaprakları var, üzüm yaprakları. Ee, taze taze saralım ve bayramda da gelen misafirlerimize de ikram edelim. Hem de hep birlikte yiyelim diyerekten düşündük ve e, bu görev bana düştü. <laughs> Birazcık boyumun verdiği uzunluktan dolayı ve o an, o esnada ben boş olduğum için ben toplamaya başladım. Aslında ilk başta birazcık tırstım çünkü merdiven dayadık böyle demir korkuluklara ve oraya tırmandım. <laughs> Kendi evimde yani annem e, hiç merdivene çıkartmaz beni çünkü çok korkuyorum. Neden bilmiyorum ama birazcık yükseklik korkum var galiba. Şimdi yaprakları güzelce topluyorum. Yani becerebildiğim kadar <laughs> topluyorum. Babaanneyle muhabbet ederekten böyle mis gibi yaprakları topladık. Güzelce de sardık. Ekşi ekşi o kadar güzeldi ki yani keşke sizler de olsaydınız da hep birlikte yiyebilseydik. Güzelce sardık, yedik. Kalabalıkta böyle yemesi daha lezzetli oluyor. Direkt dalından kopartıp yemesi. Şimdi toplamak bitti ve bunları güzelce katlamak kaldı. Ee, el etmek deniliyor galiba. Tüm yengelerim, annem, babaanne, e, kuzenlerim oturduk ve güzelce yaprakları katlıyoruz ama çocuklar pek bir müsaade etmiyorlar. Dağıtmaya falan başlıyorlar.
Ne?
Neydi aşkım?
He?
Ne dedin Karen'e?
Ya babacığım.
Karen'in yaşlarındayken Emre oynuyormuş bu sokaklarda. Burada böyle bir tane dere akıyor.
Bu kızın ateşi var.
Güneşten oldu. Burada böyle dere akıyor bir tane, çok güzel. Eskiden bu tel örgüler yokmuş. Emreler hep dereye falan girermiş. Şimdi Emre'nin çocuğuyla yeğeni oynuyor.
Al dayıcım.
Böyle güzelce yere oturdular.
Dayıcım. Al.
Araba falan da yok. Hafif güneş var ama akşam serinliği çıkmaya başladı.
Bunun içine de doldur.
Karen gel, kepçenle doldur gel.
Bak bak bak. Efendim bak. Bak.
Ah, her şey keşke o kadar güzel ilerleseydi. Maalesef ki Karen kuşumun ateşi yükseldi. E, hafif hafif vardı ama birden çok yükseldi ve evdeki ateş ölçerle ölçtüğümüzde otuz dokuzu geçmişti ve hemen hastaneye getirmek istedik. Hastanede de maalesef otuz dokuz nokta sekizi falan gördü. E, hemen bir soğuk uygulama yapılmasını istediler ve arkada müşahede odasına aldılar. Çok şükür minik kuşum da buna müsaade etti. Nerede baba? Tam seslen babana gelsin. Hmm, iyi misin? İyisin. Aras'la Zeynep seni soruyormuş. Efehan diyormuş, Karen nerede diyormuş. He.
Gidelim mi eve? Eve gidelim onların yanına. Efendim. Ve bayram sabahından günaydın. Gördüğünüz üzere odun ateşinde, sacın üzerinde biz İskilip yöresine ait kaydırma yapıyoruz. Umarım doğru <laughs> söylemişimdir ama hiçbir zaman doğru söyleyemiyorum. Babaanne yapıyor, ellerine sağlık diyorum. Çok lezzetliydi gerçekten. İskilip yöresine ait diyebiliyorum. Başka yörelerde de yapılıyor mu bilmiyorum ama böyle cıvık bir hamuru var ve onu tepsinin içerisinde boşaltıp sacın üzerinde çevire çevire pişiriyorlar. Ve üzerinde böyle balon balon oluyor. Şurada da tam detaylı bir şekilde göstereyim. Babaannem sağ olsun her geldiğimizde böyle elinden geldiğince yapmaya çalışır. Çok güzel böyle tereyağıyla da yağlıyorlar. Çok nefis bir şey oluyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Böyle üzerinde baloncuk baloncuk gibi oluyor. Evet, biz bayramlaşmamıza geçtik. Böyle büyükten küçüğe doğru ilk önce erkekler sonra da bayanlar olacak şekilde sıraya geçiyoruz ve hepimiz birbirimize bayramlaşıyoruz. Rabbim ağzımızın tadını, birliğimizi, beraberliğimizi hiçbir zaman bozmasın. Nice nice bayramlara hep birlikte erişmeyi nasip etsin. Önce sağlık, sonra beraberliğimiz olsun İnşallah. Sizin de geçmiş bayramınız mübarek olsun. Bu bayramımız da böyleydi. Çok güzel, dolu dolu bir bayramdı. Bu da bize hatıra olarak kalsın. Büyüklerimiz başımızdan hiçbir zaman eksik olmasın. Umarım sizin bayramlarınız da çok güzel geçmiştir ve hep bir arada geçirmişsinizdir. Büyükten küçüğe doğru biz böyle güzelce bayramlaştık. Ve Karemkuş her zamanki gibi çok mutlu, yüzünden de anlayacağınız üzere daha uykudan yeni uyandığı için ve uykusunu alamadığı için birazcık sinirli ve agresifti. Haliyle hiç kimsenin elinde öpmedi maalesef. Normalde canı istediği zaman çok güzel bir şekilde öpüyor. İlk önce annem, sonra büyükten küçüğe doğru yengelerim ve sonra da ilk gelin olarak, torun gelin olarak ben öptüm. Böylece bayramlaşmamız sona ermiş oldu. Kurban kestiğimiz için ilk günümüz tamamen kurban telaşıyla geçti. Yalnız ikinci gün biz çok güzel bir şekilde <laughs> gördüğünüz üzere kızımla birlikte hazırlandık ve benim memleketim Yozgat'a gitmek için eşim bizi orada bırakacak ve akşama doğru da yola çıkacaktı. İskilip'teki bayramımız böylece sona ermiş oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım severek, zevkle izlemişsinizdir. Bir sonraki videomda artık Yozgat'taki günlerimi paylaşacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.